Çok sevgili YouTube, uzun zaman sonra tekrardan bir aradayız efendim. Eskisiniz R D R'de burada kalmıştık efendim. Evet. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Ee, malumunuz uzun zamandır yokum. Ee, ortalıkta yokuz. Ee, elimde video yok, bir şey yok, hiçbir şey yapmıyorum. Oturuyorum bildiğiniz. Ee, tabii ki şaka bu yana. Ee, K P S S'ye hazırlanıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı ee, çok video gelmiyor bu aralar, farkındayım. Ama arada sırada da olsa artık size video atmaya çalışacağım. Arada sırada da olsa karşınızda olacağım. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma like atmazsanız çok sevinirim. Bir de küçük yorum bırakırsanız benim için ayrıca çok mutlu olurum efendim. Dilerseniz R D R maceramız kaldığı yerden devam etsin. Akşam sanırım şu anda. Aynen öyle. Bir gündüz olsun öyle işimize bakalım. Kıyafet değiştirmeyeceğiz. Kıyafet tabii ki değiştirmeyeceğiz. Şuradan save'imizi alacağız. Öyle yatılıyor. Başka türlü olmuyor. Keşke tek uyuma seçeneğini de koysalarmış tek zamanında. İyi olurmuş diyecektim. Gündüz olmadı. Olmuyorsa madem yapacak bir şey yok. Devam edelim.
Seems awful convenient that they've installed telephones next door to the brothel.
Selamünaleyküm beyler.
Well, hello there, little lady. Howdy! I got me a trigger yet.
Well, I'd love to carry
Evet, bir haritaya bir bakalım. Yeni görev açılmış mı? Öbür tarafta ablamızın orada. Poker var. Yok, hayır, açılmamış hala. Orada sadece gece görevi var. Başka bir şey yok. Şurada bir görev var. Nigel West Dickens, Dickinson görevi. Öbür yerlerde zaten görev şu anlık açık değil haritada. Ee, Perdido. Perdido'da galiba şunlar var. Kaplan. Kaplan değil onlara şey. Pars, Pars var. Pars galiba onlar. Oğlum map baya büyük ama. Map harbiden baya büyük. Neyse, Armadillo'da görevimiz vardı zaten arkada. Onu isterseniz girelim. İrlandalı adında bir görev var. Arka sokakta.
on all day.
İsterseniz onu yapalım. Neyin nesiymiş öğrenmiş oluruz hem. Bakalım. Kolay gelsin.
Yes, boyo, you messed up properly this time, didn't you? You little paddy bastard! You thieving mick cunt!
You got it all wrong, Welsh.
Senin küçük İrlandalı şerefsiz.
All wrong. It was French, I promise. He said he was going to rip you off. Now he's ripping me off.
Here, keep on talking there, Irish! In about fifteen more seconds, your whole world's gonna turn black! <laughs>
What's up, boys?
Fuck off, boyo! This don't concern you!
When a man with a sing-song voice tells me to fuck off, it always concerns me, boyo.
Look here. This petty bastard stole our guns, tried to steal our horses. Law's clear on the matter.
I never stole nothing, sir. Never did, not in all my life. That French cunt is playing with the Welshman's tiny and ineffective mind.
Hush your mouth.
Kapa çeneni.
Anyway, you all got horses now. No one needs to die. Leave them be.
Who do you think you are, boyo? The bloody cavalry?
Your voice is really starting to get on my nerves, boyo.
And you're getting on my nerves.
Yeah. I ain't gonna tell you twice. Now you're gonna hurt my...
Don't worry, old pal.
Ya hayırdır oğlum?
Uh, Mister Nigel West Dickens said you'd help me locate a machine gun.
mister Nigel Weston
And since I just saved your life,
gönderdi beni buraya.
I can't thank you enough for taking care of those two degenerates.
Neyse.
Uh, untrustworthy, poor in personal hygiene, lacking in the finer qualities of a, a gentleman. <laughs> Uh,
what about the gun?
it'd be my pleasure. Uh, she's magnificent, government issue. It'll be a bit of a ride, but we'll get there soon enough. Uh, follow me, fella.
Beni takip et dostum.
Alrighty, me guardian angel, this way. This is turning into a hell of a day.
Hop Karabasan hadi bakayım.
Let's go!
<laughs> Bu atın da her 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 bölümde ismi değişiyor nasıl satayım. <laughs> Anasını satayım.
What's your name, friend?
Benim günahım neymiş diyecek ya.
John! John Marston.
Stroke of luck you came along, fella. I thought I'd drunk me last breakfast there for a second. <laughs>
Who were those fine specimens of humanity?
They was me only friends in the world. And boy, am I glad to see them bastards dead.
Onlar dünyadaki tek arkadaşımdı diyor.
We all met on the boat over a few years back, we did. Thick as thieves ever since, and that right there was the problem.
Hepimiz birkaç yıl önce gemide taşın, tanıştık diyor.
Is it normal for friends in Europe to drown each other?
Never trust a Welshman, me pa always told me. And he got his throat slit, so he should know. The kind of fellows who will steal an acorn from a blind sow and then kick her for squealing. And as for that French bastard...
He didn't sound very French.
Not for now. The thieving bastards are holed up at the cabin by the lake. Can't wait to see the look on their faces when we blast in there. They'll be more surprised than a slut dog with their first porcupine.
You best not be lying to me.
Listen, fella, I didn't ask for your help back there.
İnşallah yalan söylemiyorsundur bize.
I don't owe you nothing.
I'll decide what you do and don't owe me.
I've had enough of your overly aggressive manner, fella. You don't know who you're dealing with here.
Irish, I've met enough men like you to last me a lifetime. Two-bit slugs who think they're snakes.
Oo. Ha sen gelmiyorsun, okey.
Whoa, whoa.
Attan inelim. Ortalık karışacak.
Ortalık karışacak vaziyet alın beyler.
What the hell do you want? Who the...
It's you or me, friend! What you got on you, friend?
Bir bakalım bakalım size neler varmış. Yağmalayalım. Bakalım bakalım bize neler verebilirsiniz. Bir bakalım. Başka olması lazım ya. Ha, şurada da var. dört beş tane adam öldürdüm ben çünkü ya. Kapıda da var. Mecbur yağmalayacağız. Paraya ihtiyacımız var.
You're mine now, you dumb bastard! Put your gun down, friend!
Geri zekalı.
It's not here. That lying sack of shit.
Yalancı bok çuvalı. Ne oldu? Ne oldu? Kurban oldum. Ne oldu? Oraya mı açacaksın? Yat yat. Yalancı şerefsiz ya. Abi yalan oldu belliydi zaten. Bu kadar açık tutmazlar o şeyi ya. Gel lan buraya. Atmışsın ne baksan. Ha tepede misin? Onasının uçan at gördünüz mü arkadaşlar? Ben az önce gördüm.
Let's go.
Uçan at gördüm az önce. O ne? Bitki mi? Yabani koyun gözü topla.
There we go. That's one.
Toplayalım. İçmiyoruzdur inşallah. Ha. G T A'da vardı ya bir bitki böyle. <laughs> G T A beşte. Anasını satayım yiyince güzelleşiyorduk.
Come on.
İrlandalı başka yere gitti herhalde. Armadillo'ya mı gidiyoruz? Yok, Armadillo'ya gitmemişiz. Nerede bu anasını sattığım İrlandalısı? Oha. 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 Neyse gideriz.
Howdy. Come on.
Ah. Ne oldu? <laughs> Bal.
Yeah. Let's go. Yeah.
O İrlandalı'yı öbür dünyaya gö- gö- götürmeye gidiyorum.
Yeah.
Evet. Öbür dünyaya gö- göndereceğim. İrlandalı mıdır ne, ne boksa. Başlamın İrlandalılığına.
Come on. Come on.
Bendik geçiyor.
Come on.
Ben Benson geçir diyeceğim oraya. <laughs>
Come.
Hop dur, yabani bitki var.
Come on, easy up now.
Para eder. Kızıl ada çayı.
That's what I wanted.
Ada çayı işe yarar hocam, ver. Ver. Nereye gidiyorsun anasını satayım ya?
Go.
İrlandalı İrlandalı. Onu düşebiliyoruz, düşebiliyoruz herhalde. <laughs> Nasıl satayım, öyle bindik ki.
That's a mighty fine corset you got there, young lady. I thought you left country.
Korsan çok güzelmiş genç bayan.
Irish.
Tie them. Where are you? Oh, who do you want? I, I see you. Get away from me.
Right here.
Oh,
Buradayım.
Where's that machine gun, Irish?
oh <laughs> Mister Marston. Uh, I, I found you one. Ah,
Found us one, Irish. We're in this together. You, me, and an assault on Fort Mercer.
Sen ve ben varsın Hisarına mı saldıracağız?
I'm the guy that saved you from getting killed back there, and who you owe your life to, remember?
Niye lan?
not really. <laughs> Happens to me all the time.
You don't want it to happen to you again, do you, Irish?
Uh, no, friend. I wants to buy you a drink. I wants to tell you how much
Bırak bırak. Isırma. Hayır. Hayır ısırma. Hayır. Hayır. Hayır ısırmak yok. Isırmak yok. Bak. Ne var ya? Buraya gel. Buraya gel. Sen niye kabloyu ısırıyorsun? Bu arkadaş kabloyu ısırıyor arkadaşlar. Bu arkadaşın ismi Terçin. Terçin. Hanımefendi. Evet. Kabloyu neden ısırdın? Söyle bakayım abilere. Masum masum duruyor bir de. Ee, tipini edeyim. O İrlandalıysa bu da İ- İranlı. <laughs> Bak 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 bak. Ama oynayacağım seninle, video bitsin. Abileri çekelim videoyu, bitip oynayacağım sana.
you means to me, how special you is.
And I want to tell you that if you don't produce a Gatling gun within the hour, you'll wish you'd been killed back there.
<laughs> It's the whiskey, sir. Eh, It gives me the memory of a newborn babe, as innocent as can be.
Viski kafası efendim. Mama yemeğe git.
And it makes me violently angry. Shall we go look for that gun, sir?
Beni de acayip kızdırıyor.
Yes. Let's do that.
Evet hadi öyle yapalım.
Come on, then. We'll find your precious gun.
Oğlum bize ne içirdiği belli değil ki bunun. Arthur niye içtin ya?
Come on!
Stop, damn it! What are you doing? We aren't there yet. Stay with me, or I'm heading back to Benedict Point to finish me little bottle.
I love me faithless Flora, the lily of the West.
You're not gonna pass out on me, are you, Irish?
<laughs> Me? No, I'm right as rain. <laughs> Or at least somewhere stuck between fair and meddling.
Well, you're gonna be stuck somewhere between dying and dead if you try to cross me again.
It weren't like that at all, feller. Me intentions were pure. I swear it on me poor mother's life. I just gets a tad confused from time to time. Honest mistake.
If there's any more confusion, I'll finish what your friends in Armadillo started.
Jesus, you're an impatient bastard, aren't you?
Where's the gun, Irish?
I hear some miners been blabbing about a machine gun they found.
Silah nerede İrlandalı?
Apparently, they got it stashed up at Gaptooth Breach.
What do miners want with a machine gun?
Shoot it at somebody, I suppose? Or sell it. I don't know. Never been down a mine in all me life.
Sounds real fishy to me, Irish.
Satacaklardır ya, ne yapacaklar?
I've just about had it with you and your games. You and West Dickens are so crooked, you can swallow nails and spit out corkscrews.
Adam onu kullanacak hali yok ya. Madenci.
Not far now, Johnny. We should go around the side of Gaptooth so the miners don't see us coming.
Yok kalmadı Johnny.
I still don't know what miners would want with a machine gun.
Miners are always fighty bastards. Spend too long without daylight and doxies and it starts playing with your mind.
I never heard so much shit come out of one mouth.
Only telling you what I heard. Oh, and we'll need a wagon or something to get it out of there. That gun's heavier than sin.
Şu du- duman ötüyor.
So how was I supposed to move it by myself last time?
Duman var orada. Orası mı? Yok.
You two-faced little bastard.
Whoa! Here we are. Let's stop here a moment to get the lie of the land.
Şimdi geldik diyor burada. Oo. Yalnız burada koruma var. Buraya almazlar bizi. Ve ya gizlice gireceğiz ya da sıka sıka.
The entrance is plain to see, and there's a shaft them bastards used to haul out heavy ore. We, I mean you, can use that lift to get you and the gun to the surface. I do it all myself, but the mines play havoc with me sinuses. I'll find us a fine place to hide these horses, and then return with a borrowed flat wagon.
I'll meet you at the mouth of the mine shaft, and Irish, I strongly advise you don't run off this time.
Ben bu atları saklamak için güzel bir yer bulacağım. Kara cellat yürü bakayım.
You must be lost, cowboy. This is private property. Open!
I guess it's too late to talk about things.
You're completely over there. Are you out of your goddamn mind?
Where'd he come from?
Don't make me kill you!
Anasını satayım, şu ses var ya, muhteşem ya. Anasını satayım, kaç senedir kullanıyorlar o sesi var ya, filmlerde, oyunlarda. Aa diye ölüyor böyle. <laughs>
He's here for the gun. Stop! Don't let him get to the gun! That made my day! But oil shirt like you don't scare me none.
Orada T N T var vallahi var ya.
No turning back now. If it ain't me, it's someone else.
beş dolar beş dolardır. T N T var vallahi, patlatırlarsa var ya işimiz biterdi.
Follow me! What are you waiting?
That ain't nice!
Anam haritada gözükmedi.
Don't let him get to the gun!
Manyak herif patlattı.
He's in. You won't be above snakes for long, you son of a bitch!
Don't test me now! I'm gonna kill you! My apologies, mister.
Come on this way!
It's gonna take more than one of you, partner!
Abi oğlum sizin babanız benim lan. Hayırdır?
Şuralardan dönerken dikkat edelim. Saklanmışlar boylu boyuna. Geliyor. Yanıyor köpek.
You know you're gonna die, right? Can I borrow this, friend?
Lan gidiş yok.
Stop shooting at me! I guess this ain't gonna end well for someone.
Eceliniz geliyor oğlum. Deccaliniz geliyordur. Arası patlayacak şimdi. Dur. Kent var.
Come on, fellas! At least try to shoot straight!
Ne oldu lan, gördün mü? Gördün mü öbür tarafı?
Ooh, you got me you want me to take to your widow, mister? Let me at it!
Dursana anasını satayım.
<laughs> Who gonna be standing when the gun smoke's clear?
You shouldn't have fought so hard. Let's see what you got.
Ben o ilacı kullanamadım değil mi? Kullanmışım. Vay vay vay. Makinalılar burada ha. Gönder gelsin yeğen.
Adam Kızılderili'ye dönmüş lan yakınca. Ha iyiymiş lan.
<laughs> I thought I'd be looking at your corpse being hauled up this lift.
İrlandalı çek lan.
Load up and I'll engage the gears.
Çek onu.
Don't let go of her. She's a beast.
Ain't no need to die, friend! Too close.
What did I tell you? Piece of cake!
Ne haber güzellik? Abi giderek öyle çok güzelmiş lan öyle. Aşağı
Let's go.
A short wee ride now, and we'll have this executive peacemaker delivered to Old West Dickens.
doğru salmak falan kendimizi. Lan insan bir yardım eder. Tek başıma makinalı tüfek parçası taşıyorum ya.
Just make sure it doesn't fall off on the way.
Bana bak, bunun tek gitmesine nereden izin veriyoruz? Ben nereden bileceğim bunu gerçekten şey yaptığını? Çift namlulu tüfek. Bunu da deneriz. Yer deneriz.
Let's go.
Evet, her neyse video ne kadar olmuş bu bakalım. Tamam, yirmi yedi dakika olmuş arkadaşlar. Evet. Bence kafi. Arkadaşlar videoyu ben de siz beğenmeyi, kanalıma like atmazsanız çok sevinirim. Video e, bir de küçük yorum bırakırsınız benim için naçizane çok mutlu olurum efendim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, bayağıdır video çekme çekme konuşmayı da unutmuşuz arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın efendim.